Merhaba arkadaşlar. Ben bnBrowniee. Bugün sizlerle birlikte Craft Rise oynuyoruz. Bu benim ilk uzun videom olduğu için biraz heyecanlıyım gibi. Çok da heyecanlı değilim ama. Ee, bu arada e, Craft Rise'da kayıt problemleri olduğu için telefonla çekiyorum videoyu. Telefonu kamera olarak kullanıyorum. Şunları al. Tamam, gidelim. Mesela O B S'ten falan çekmeye çalıştığımda da olmuyor. Ben Windows altıya yapıp Windows'un Game Bar'ını kullanıyorum. Da işime geliyor. İnşallah yol yaparken düşmem diyecektim. Yol yaparken düştüm. Lan. Bir de çok ping var. Şöyle bir bedi kapatalım biz. Oo, geldi adam. Gel abim. Gel gel. Hı. Oo, fena indiriyor. Güzelsin, güzelsin. Aa. Gel abi ya. Ben oraya gelmem kanki. Hadi keseceğim mi? Kesemedim. Neyse, problem değil, problem değil. Şapak mı lan? Bir de silek. Ortayı toplayak direkt. Bak, jitter yapması kolay. Jitter'la eğim olması çok zor. Bir de şunu, şu telefonu daha düzgün bir yer, mesela yakama takabilsem iyi olacak da. Sağ tıkta C P S limiti kaçıyor bak. Demin on beşi geçtim. on altıyı on yedi yapıyorum. C P S limiti yemiyorum. Ha bak, açtım. Yok yok, on sekiz yaptım, açmadım. yirmi herhalde. Abi drag yapmak çok hoşuma gidiyor ya. Turkuaz mı lan o? Galiba. İnşallah yanda adam yoktur ya. Hadi inşallah. Yok, varmış.
Abi çok sıkışık oluyor ya. Bakamıyorum ki. Oh düştü. Şimdi ben ona bir uçayım. Benim bu arkadaşa bir uçmam lazım. Şöyle. Abi limit varmış. Çok kısa ya. Limit varmış. Oh öldü. Kesin onların da bu limitten haberi yoktu. Hadi video şifre vereyim. Videonun şifresi altın elma. Altı yazan, altı elma yazan, altın elma yazan her şeye, herkese kalp atacağım. Tabi yorumlar açık olursa. Kırma, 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 kırma. Kırma oğlum. Oradaki sesi kıs- kısarım biraz, pardon. Çok bağırdım. Odaklanmam lazım düşmemem için speed bridge yaparken. Allahu Ekber. Kanka sen ne ara geldin? Takım, takım. Lan abi ping var, ping var işte. Abi hep pingten ya. Pingten ya. Bir de F P S'im de çok düşük. Bilgisayarda dört gigabayt RAM var anasını satayım. Moruz galiba. Abi şu sisleri kapatayım ya, dur. Ayarlar. Bir dakika açık. Ayarlar, video ayarları. Ee, sekiz. Oha bir dakika. Çek. dokuz. Tamam ya, tamam. O yirmi dört çok iyi. Adam geldi mi? Gelmiştir o büyük ihtimalle. Şöyle bir hızlıca bedi kapatalım. Aa, enayi. Bir dakika, benim T N T'm yok mu abi? Ben T N T jump yapmasını biliyorum.
Kendimi riske atmayayım. Koy abi. Bam. Geldim. Bam. Aa, alt blok. Alt blok. Oha. Kırıldı be de. Ama o da beni kırdı. Hadi. Yatırdık. Oha lan, elması varmış. Hiçbir şeye basamıyoruz ki. Abi ben malım ya. Takım istiyorsa olur. T T mi? T T ne? Capslock'u da kapat. TikTok. Yani. Kanalın var mı? Y T var. Bitteyim. Arkat. Ar- arkadaş atmasını bilmiyorum ki ben oğlum. Kesin bana gülüyor. CraftRise'a yeni başlamış olmam gülünecek bir şey değil bence. Son oyuncuda Ark isim yazınca oluyordu. Burada da aynı şey bilmem yani. Bir dakika şu yolu yapayım da. Arkadaş edindim lan oyunu. Aa, kılıç beleş. Ama bunu koymam lazım. Bunu alacağız. Bu bu. Bu kalanıyla da blok. Oo, yeşil abimiz varmış. O zaman bir ananı satayım. Keskinlik. Bastım. Şuraya taşısak. İnşallah burada değildir. Kardeşim burada mısın? Değilsin. O zaman ben sana bir gidiyorum. E, o yatağını bir ufaktan ısırmak istiyorum.
Kardeşim o yatağın sen, senin yatak vardı ya, artık yok. Oo, benim arkadaş rekt yedi. altı. Golden Apple. Blok. Tamam. Ye. O adam gelirken ona ben çıtırından bir fireball atacağım. Tamam gidelim. İnşallah orada değildir o. Buradaysa çok kötü. Hadi hadi. Aa, benim arkadaş gitti ya. Mavideymiş o adam. on altı çöş. Şöyle ok. Yay. Fireball. Eşya boşaltması. Şöyle. Kimi kanser edelim? Şu arkadaş gelirken şöyle kafasına. Gelirken şöyle bir. Aa. He. Şöyle atalım o zaman. Bam. Bir dakika. Bir dakika, kapıyı açmam lazım. Kapıyı açmam lazım. Yapma yapma, videodayım. Arkadaşlar kapıyı açmam lazımdı. Videodayım, videodayım. Şey, senin arkadaşın gibi çekiyorum. T M M K K. Tim tim.
<laughs>
Abi takım olmak yasak. Ben böyle şerefsizlik yapamam aslında ama. Bu adam bana ihanet etmeyeceği de çok belli değil. İnşallah P V P'si kötüdür. Kanka. İnşallah yoldan düşersin.
Sonra ben de çekeceğim lan.
Tamam çekersin.
Şeyini yap.
Ha arkadaşlar, Sarı Kola kanalına abone olmayın. İğrenç bir kanal gerçekten. Ya düzgün dur.
Senin ben
Aslında bu adamı okla kanser ede de öldürebilirim ha.
koduna ifşa.
Ne?
Her şeyini ifşa.
Evet. Bana ne? Burada durdum. Yorumlara yazın.
Adı Yiğit. on bir yaşında.
Ya oğlum sus. Sen ne? Benim videomdan.
<laughs> Ama,
Aa. Çok lag var.
ama koyduğum bloklar sayılıyor.
Aa, koyduğum bloklar siliniyor.
Bir de bu bölgeye <laughs> blok koyamasın diye.
Aa, bir tek gri ile ben kaldık.
Siz, sizin eleman?
Benim eleman öldü. Gri kesti. Aa ya fena lag var. O adam beni şimdi gelip çoktan öldürmüştür. Yok yok tamam düzelmiş. Şimdi bir sürü ok alacağım. Ve kalanıyla da Endermite. Bir tane Endermite alacağım ve başka da hiçbir şey alamayacağım. Yetmiyor çünkü. Şunu yerine koy abi.
Elinde tut.
Yatak böceği.
Yatak böceği. Oy.
Kovaladıkça kaçan yatak böceği misin?
Mesela.
Kardeşim. Ellemesene.
He.
Öldüm galiba. Fena bir şekilde öldüm ben galiba. Evet, gezelim abi. Aa, blok koyabiliyorum.
God Bridge deme.
Bir şey diyeceğim. Bu adamda mı sıkıntı var?
Hadi onu öldür.
İnşallah havada asılı kalmıştır. Yo. Biraz da God Bridge çalışalım. Aa.
Şerefsiz oğlum yazmış.
Lan. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bay bay.